Herkese merhabalar arkadaşlar. Teknik Litaritür kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber internetinizi nasıl hızlandırırsınız, nasıl daha üst seviyeye getirirsiniz onu göstereceğim. Ee, umarım şimdiden videoyu beğenirsiniz. Şimdiden videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı ve kanalımı paylaşmayı unutmayın. Daha ne diyeyim yani. Kanalımı paylaşın ki birçok kişiye ulaşalım, birçok kişinin sorununa derman olalım. İnşallah da oluruz yani. Olamazsak da zaten yorumlara yazarsınız. Niye böyle oldu? Ben de size cevaplarım. Hepiniz tek tek cevaplarım. Sıkıntı yok. Şu an görüyorsunuz Advanced System Care, tekrardan Advanced System Care ile birlikteyiz. Advanced System Care'ı zaten kurduk, indirdik. Gösterdim nasıl pro yapacağınızı. Burada internet hızlandır var. İnternet hızlandırın yanına geliyoruz arkadaşlar. Burada e, ayarlar sekmesi diye bir sekme var. Sizde bu temel olacaktır. Bu öyledir sizde. Bu temel yerine siz D S L yapıyorsunuz arkadaşlar. Eğer Wi-Fi ise kablosuz diyorsunuz. Eğer e, V D S L ise bunu yapıyorsunuz. Eğer fiber ise F I O S, yani optik lifli kablo, bunu yapıyorsunuz. D S L yapıyoruz biz. Uygula diyoruz. Tamam diyoruz ve e, Advanced System Care'de yapacağımız iş bu kadar. Çok basit. Advanced System Care'ı kapatıyoruz. Denetim masasına geliyoruz. Kategoriden büyük yapalım bunu tekrardan. Ağ ve paylaşım merkezine geldik. Bu sağda Ethernet olacaktır. Size başka bir şey yazabilir. Zaten bu e, simge Ethernet simgesidir ya da Wi-Fi ise Wi-Fi'ye de tıklayabilirsiniz. Özellikler diyoruz. Burada e, Realtek P C I G B A Family Controller, bunu yapılandır diyoruz. Gelişmişe geliyoruz arkadaşlar. Gelişmişte enerji tasarruflu Ethernet, bunu devre dışı bırakıyoruz. Power Saving Mode, yani e, kendine e, boş zamanlarında save modu al, yani e, gücü sakla, interneti e, yavaşlat gibi bir şey bu. Onu e, devre dışı bırakıyoruz. Sürücüleri zaten güncellemiştik Driver Booster'da. Güç yönetimi, bu sizde açıktır. Bunu kapatıyoruz ki e, full gücünü kullanabilsin. Güç kazancı sağlamasın. Full gücünü internete verebilsin e, bilgisayar. Bunu yaptık. Bitti mi? Bitmedi. Yeniledik. Sağ tıkladık. Çalıştıra gelmedik. C M D sizde var mı burada bilmiyorum. Burada C M D olabilir. Böyle yapmadık tabii ki de. Ee, buraya geldik. C M D yazdık. Komut istemi de yazabilirsiniz. Direkt zaten Türkçesi komut istemidir. Yönetici olarak çalıştırdık. Ipconfig flush flush D N S yazıyoruz. Bu ne demek biliyor musunuz arkadaşlar? Successfully flushed the D N S Revolver Cache. Ee, yani diyoruz ki, diyor ki ben senin D N S'inin ön belleğini temizledim. Yani ön bellekte e, bekleyen, yani mesela anılarınız sizi e, beyninizi yorar ya. Bu anılar e, siliyoruz tüm anıları. Yeni bir e, hayat yaz- <laughs> yapıyoruz bir, e, internetinize. Yeni bir hayat yaşatıyoruz.
Öyle gibi düşünebilirsiniz. Yani düz mantık düşüneceksek Flush D N S buna yarıyor. Ipconfig Renew. Bunu neden yapıyoruz biliyor musunuz arkadaşlar? Bunu her zaman e, haftada bir yapın. Çünkü e, haftada bir e, D N S'lerinizdeki e, şeyler, I P adresleriniz değişebilir. Çünkü sürekli aynı I P'yi size veremezler arkadaşlar. Çünkü e, birçok I P bulunduğundan dünyada I P version dört kullanıyoruz. I P version altıda herkes tek tek kendi özel I P'si olacak ama e, burada böyle e, o zaman I P version altıda kopmalar da azalacak. İnternetlerinizde hızlanmalar da olacak. Çünkü tek yollu bir e, adres verecekler sizlere. Bunu yaptık. Peki bitti mi? Bitmedi tabii ki de. E, bunu zaten aşağıda açıklama kısmında e, tek tek vereceğim. Kopyalayın, yapıştırın. Uğraşmanıza hiç gerek yok. Buraya geliyoruz abi. Gpedit nokta nokta M S C yazıyoruz. Ekranımıza Microsoft Ortak Konsol belgesi çıktı. Bunu sağ tıklıyoruz. Burada yönetici olarak çalıştırdık. Hmm. Açılıyor. Açıldı görmüş olduğunuz gibi. Burada arkadaşlar şunu e, geniş bir dursun. Şöyle bir e, genişletelim. Yönetim şablonları görmüş olduğunuz gibi. <clears throat> Aşağı iniyoruz. A diyoruz. Burada Q O S paket zamanlayıcısı var. Tıkladık. Burada ayrılabilir bant genişliğini sınırla. Bu çok önemli. Bu her şeyden çok çok önemli. Sizde bu yapılandıramadı olacaktır. Burada diyor ki arkadaşlar, varsayılan olarak paket zamanlayıcı sistemi bir bağlantının bant genişliğinin yüzde sekseni ile sınırlandırır. Ancak varsayılan değeri geçersiz kılmak için bu ayarı kullanabilirsiniz. Yani size burada yüzde seksen yazacaktır. Yani burada seksen yazacaktır. yüzde seksen ile sınırlandırıyor interneti size. İnternetinizi sınırlandırmamak için bunu etkin yapıyorsunuz. Buraya sıfır yazıyorsunuz. Uygula diyorsunuz. Tamam diyorsunuz. Ve internetinizde hızlanmayı hissedeceksiniz. Çünkü bu çok çok önemli bir ayardı. Bilgisayarınızın e, nasıl desem e, be, e, beyni diyelim size. Beyni, be, bilgisayarın beyni yoktur aslında ama sizin anlayacağınız şekilde bilgisayarın beyni diyelim. Beynindeki e, tüm engelleri kaldırmış oluyoruz böylece. Bir farklı ayarımız daha var. Denetim masasına tekrar geldik. Bu denetim masasında çok çok işleriniz var arkadaşlar. Denetim masasını iyi kullanmanız gerek, iyi kavramanız gerek. Bunun için denetim masasını öğrenin. Tekrardan Ethernet'e tıkladık. Özellikler dedik. Burada Q O S paket zamanlayıcısı bende açık. Bilerek açık bıraktım size göstermek için. Bunu tıkı kaldırıyoruz. Ee, hem öyle kaldırmış olduk tiki oradaki e, yüzde seksen ibaresini hem de buradan kaldırmış olduk.
İnternet protokolü, protokolü sürüm dört. Buna iki kez çift tıklıyoruz. Burada D N S sunucusu e, adresini otomatik olarak al. Benim internetim e, türknet kullanıyorum ben. E, altyapım iyi. E, arada sırada sıkıntılar oluyor. Kusursuz internet asla ve asla olmaz arkadaşlar. Kurumsal olmadığı sürece. Çünkü hepimiz e, şey kullanıyoruz. Bireysel internet kullanıyoruz. İnternetler bireysel ve kurumsal olarak ikiye ayrılıyor. Kurumsallara e, nasıl desem tam I P veriyorlar. Bize tam I P vermiyorlar. Yani nasıl desem, bir havuza, belediyenin bir havuzuna gittiniz diyelim. yirmi kişi giriyor ama siz kendi evinizin villanızdaki havuz e, olduğu zaman ailenizle birlikte giriyorsunuz. Sizden izinsiz başka kimse giremiyor. Ya da siz tek e, seniz, o, o eve tek aldıysanız villayı ya da havuzu, siz tek giriyorsunuz ya. Kurumsal tek giriyor. Yani önü açık bir e, trafiktesiniz diyelim. E, e, sağda metrobüs gidiyor, solda trafik var. Siz trafiktesiniz. Trafik bireysel olarak düşünün. Sağda da e, kurumsal, yani önü açık, durduraksız. Sen durdurmadığın sürece gidiyor. E, kurumsalda böyle. Siz ne kadar e, boş alanda gitseniz de illaki trafiğe sıkışacaksınız. Çünkü komşularınızın internetiyle e, çakışacak internetiniz. Onlar mesela bir şey indirirken sizde ping çıkabilir. Çünkü e, havuz olduğu için havuz sistemi. Havuz sistemi böyle. Peki bundan e, bir tık kurtulabiliyoruz arkadaşlar. Bunu nasıl yapıyoruz? Aşağıdaki D N S sunucu adreslerini kullan diyoruz. Tercih edilen D N S sunucusu, diğer D N S sunucusu. En güncel D N S e, sunucularını şimdi size göstereceğim. Buraya ne yazıyoruz biliyor musun? D N S sunucuları iki bin yirmi. Biz iki bin yirmideyiz. Siz ne yazarsanız yazabilirsiniz. yirmi sekiz Şubat iki bin yirmide paylaşmış. sekiz Mart daha güncel. Girdik siteye. Siz de e, böyle araştırarak en güncel D N S sunucuları ne diyerek araştırabilirsiniz. Level üç D N S, Open D N S, Google D N S, Verizon, D N S Watch, Comodo, D N S Advantage, Safe D N S, Open D N S, Dyn falan filan. Bunlar gidiyor. Türk Telekom'un D N S'i de var burada. Siz zaten Türk Telekom'lusunuzdur muhtemelen. Türkiye'nin yüzde doksanı Türk Telekom kullanıyor. Ee, aslında Türk Telekom'dan alt, araştırmalısınız. Ee, altyapınız eğer yetiyorsa Türk Telekom'dan acilen çıkın arkadaşlar. Ben de Türk Telekom kullanıyordum. Ee, mesela bana sekiz megabit'i bile veremeyeceklerini söylerken ben e, çok zorladım. Altyapı yaptırdım. Altyapı yaptırdım derken V D S L altyapı yaptırdım. Benimkisi E D S L altyapıydı. V D S L'e geçtim. V D S L yüz megabit'e kadar destekliyor download'unuzu. Ee, böylelikle de farklı bir internet sağlayıcısına geçebilirsiniz. Çünkü e, artık e, şükürler olsun ki bir yasa çıkardılar arkadaşlar. Bundan belki haberiniz yoktur. E, Türk Telekom'un altyapısına gidiyor. Mesela türknet, millenicom, Süperonline.
kiralıyor ve size kendi e, altyapısına göre internet sunuyor. Sadece sizin altyapı hızınıza göre internet verebiliyor. O, ona göre e, paket yaptırabiliyorsunuz. E, eğer hepsini deneyebilirsiniz diye düşünüyorum. Benden size bir tavsiye. Ben genellikle ne kullanıyorum biliyor musunuz arkadaşlar? Google D N S. Google dünyanın en hızlı sunucularına sahip bir firma. Zaten e, öyle de olmak zorunda. Çünkü sürekli e, arattırıyorlar e, internetten. Mesela biz de burada bir şey arattırırken az önce arattırdık. Google'dan hemen hızlı gelmesi lazım. Google o yüzden dünyanın en hızlı sunucusuna sahip. OpenDNS, bu da çok güzel bir e, D N S. Level üç D N S, bu da çok güzel bir D N S. Bunları deneyebilirsiniz. Kablo yenileyebilirsiniz. Bir dakika, en önemli şeyi göstereyim size. Ee, şu an alabileceğiniz, e, modeminize takabileceğiniz en hızlı kabloyu göstereceğim size arkadaşlar. Cat yedi kablo diyelim. N on bir nokta com'da var, Amazon'da var, başka N on bir'de, hepsi burada var. Arkadaşlar direkt hepsi burada bir girelim. Görmüş olduğunuz gibi, e, yirmi metre, on metre. Siz, e, modeminizle bilgisayarınız arasındaki ya da, e, modeminizle, e, ana hattınız arasındaki, e, mesafeyi ölçün. Ona göre bir cat kablo sipariş edin. E, çok kolay. O, e, cat kabloyu zaten, e, arkasında tek tek deneyerek de, e, sokabilirsiniz. E, kırmadığınız sürece sıkıntı yok. Ondan korkmanıza gerek yok. Cat yedi kablo altı yüz megahertz'e kadar, e, sizin önünüzü açıyor. Ondan mütevellit size daha çok alan sunuyor ve pinginiz bu yüzden az oluyor. Cat yedi kabloyu e, paranız varsa eğer alın arkadaşlar. Benden size bir öneri. E, çok da pahalı değil. Yani alabilecek seviyelerde. E, bunu illa internetten almanıza gerek yok. Elektrikçilerde de vardır Cat yedi kablo. Buralardan da alabilirsiniz. Size kalmış bir durum. Yani ben Cat yedi kablo kullanıyorum. Şu ana kadar, e, birçok arkadaşımda ping çıkarken ben de o sıralar ping çıkmadı. Birçok arkadaşım internet sıkıntısı yaşarken ben yaşamadım. E, galiba bu Cat, Cat yedi kablo cidden de işe yarıyor diye düşünüyorum. E, bunu tabi, e, internet servis sağlayıcılarınıza danışarak da yapabilirsiniz. Diyeceklerim bu kadar. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi, yorum yapmayı, abone olmayı, paylaşmayı, daha çok kişiye ulaştırmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Bye bye.